Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gearbest'ten ücretsiz ürün almayı göstereceğim. Çok kolay, basit. Öncelikle Play Store'dan Gearbest'i indirelim. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Açalım uygulamamızı. Oturum aç diyoruz. Ee, buradan Facebook veya Google hesabınızla bağlanabilirsiniz veya kayıt ol diyerek de. Ben Google hesabımla bağlanıyorum. Ee, sonra size vereceğim linki Google'a yapıştırıyoruz buraya adrese. Ee, sonra böyle ekran geliyor. Uygulamada yardım diyoruz. Biraz bekliyoruz burada. Uygulamaya geçiş yapıyor. Ee, burada yardım tuşu oluyor. Ona basıyoruz ve e, arkadaşımıza yardım ediliyor. Ee, hem de kendiniz de buraya doldurarak parayı çekebiliyoruz. Mesela benim altı otuza daha ihtiyacım var çekebilmek için. Siz de buradan para toplamak için paylaşa basıp buradan paylaşabilirsiniz. Şuraya basarak linki kopyalayabilirsiniz. Buradan parayı çek diyoruz. Sonra hesabımıza yatıyor. Göstereyim. Buraya geliyor. Buraya yatıyor. Buradan şifrenizi belirliyorsunuz. E, mailinize kod falan gelecek. Bununla alışveriş yapıyorsunuz. Mesela ben dün iki tane ürün satın aldım. Göstereyim. Bunları satın aldım. Öyle merak ettiğimden aldım sırf. E, bu kadar kolay. Pek bir şey yok. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarar.